Yeni Akit gazetesi skandal bir çarpıtmaya daha imza attı. Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'nin odasındaki seccadenin üzerinden kara propaganda yaptı. Hocaefendi'nin vatan hasretini gidermek için kullandığı o seccadeyi algı operasyonuna alet etti.
Türkiye toprağına secde edemiyorum. Başımı onun toprağında yere koymayı arzu ederim.
Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin gözyaşlarıyla anlattığı vatan sevgisini görmezden geldiler. Yerdeki seccadeyi bile kara propaganda malzemesi yaptılar.
Neresinden başlayayım bilemiyorum da.
Yeni Akit gazetesi Hoca Efendi'nin odasındaki Türk bayrağını görmedi.
Yani bir yolsuzluk olduğu muhakkak herkes
Çirkin bir iftiraya imza attı. Gülen'in BBC'ye röportaj verdiği sırada çekilen bu fotoğrafı çarpıttı. Fotoğrafta BBC ekibi muhterem Hoca Efendi'nin odasından görüntü alıyor. Yerde Türkiye haritalı bir halı var. O halı aslında Hoca Efendi'nin seccadelerinden biri. Ama Yeni Akit gazetesi o fotoğrafı iftiralarına malzeme yaptı.
Bu da toprak yerden gelmiş.
Türkiye'nin değişik şeylerinde.
Değişik yerlerinden.
Hoca Efendi'nin Türkiye sevdasını, vatan hasretini herkes biliyor. Hoca Efendi her fırsatta Türkiye sevdasını gözyaşlarıyla işte böyle anlatıyordu.
Merak edenler her yerden gelmiş topraklarımda görebilirler. Sonlara kutu yaptırdım. Evet, geçen de aklımdan geldi ki Türkiye toprağına secde edemiyorum. Başımı onun toprağında yere koymayı arzu ederim. Acaba dedim, ben onların hepsini bir tahta üzerine döksem, her yerini çamur yapsam, dondursam, sonra namaz kılarken onu koysam, bu benim hissiyatım.
Ve aslında Hoca Efendi hep sükutun çığlıkları dediğimiz şekilde cevap veriyor.
Herkul.org editörü Osman Şimşek bu maksatlı haberlere cevap verdi. Söz konusu halının Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin 2009 yılındaki bir sohbetinde dile getirdiği vatan toprağına secde etme arzusu üzerine kendisine hediye edildiğini, Hoca Efendi'nin de bunu seccade olarak kullandığını söyledi.